Merhaba hanımlar. Bugün size kullandığım BİOXCİN şampuandan bahsetmek istiyorum. Kendileri benim kurtarıcım oldu. Benim saçlarım kuru ve normal olduğu için ben bu klasik seriyi seçtim. Ee, kendileri e, dermatologların önerdiği bir marka oluyor. Ve paraben kesinlikle içermiyor. Ee, bitkisel bir şampuan. Ve ben doğum yaptıktan sonra saçlarımda epeyce bir dökülme oldu. Ve incelme oldu. Çok sağlıksızdı, sağlıksızdı saçlarım. Ve bu yönden dolayı ben devamlı saçlarımı kestiriyordum. BİOXCİN sayesinde artık saçlarımı uzatıyorum. Ee, neredeyse bunu bir buçuk iki aydır neredeyse kullanıyorum. Kullandığımda beri saçlarımda şöyle size göstereyim. Bu kuaförler koronavirüsten dolayı kapandığı için kuaförlere gidemiyorum ve dip boyamdan, bu üç haftalık bir etiket, dip boyamdan görebilirsiniz ne kadar uzadığını. Ve şöyle bir şey de yaparım size. Bakın şöyle bir şey yapayım. Üstümde koyu renk var ve saçımdan bir tutam alıp da buraya gerdezge çektim ve hiçbir dökülme yok. Gayet memnunum bu şampuandan ve size de tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin bunu. Emin olun çok memnun kalacaksınız.